Merhaba çocuklar. Fatih Selim ve Yusuf doğal çamur oyunu oynuyorlar. Böyle evimizde çok güzel bir aktivite yapıyoruz bugün. Çamurumuzun içerisine oyuncaklarımızı sakladık. Yusuf'un elleri nasıl çamur oldu gördünüz mü? Bakın ne kadar komik olmuş. Yusuf her yer kirlenmiş mi? Fatih Selim'in çamuruna bakalım, içinde neler var. Bir sürü hayvanları vardı. Bak bunlar kalmış anneciğim, böcekleri koymamışsın. İçine saklamamışsın hiçbirini. Hepsini içine atıyor bak.
Du, du, du.
Oy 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 oy.
Köpek kendisi çamur yiyor.
Bö- ah, Uğur böceğimizi de içine attık. Sakla onları oraya anneciğim. Hadi sakla bakalım, Yusuf bulabilecek mi onları sonra oradan. Fatih Selim'in ellerine bakın nasıl çamur olmuş.
Burada bir şey var.
Nasıl temizleyeceğiz onları acaba?
Burada bir şey var.
Bakayım o ne? Penguen var orada, ben anladım. Gemi var, penguen var, top var.
Bak.
Çok güzel görünüyor oyunumuz.
Du, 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 du.
Kendileri hazırladılar bunu. Doğal çamur yaptık.
Yok, gidiyor bu gibi.
Çok eğlenceli bir oyun.
Bu gibi çok ağır gidiyor.
Ay gemi çok hızlı gitmesi gerekiyor. Yavaş mı gidiyor? <laughs> Fatih Selim ve Yusuf çok eğlenceli vakit geçiriyorlar. Bugün bizde kaldı Yusuf. Değil mi? Bizde uyudu. Fatih Selim'le birlikte uyudular. Hep bizde kalıyorsun Yusuf.
Motorları karasın duç. Duç.
Yusuf sen artık bizde kalmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Çok eğlenceli değil mi? Harikasın.
Ben kötü.
Hadi bakalım çamurlarımızı güzel güzel oynuyoruz. Eğlenceli vakit geçiriyoruz.
Aa, burada bir şey var.
O ne?
Dinozor.
Dinozor çıktı içinden. Olamaz. Dinozor çok kirlenmiş. Onu yıkamamız lazım şimdi. Bunları nasıl temizleyeceğiz? Bir fikriniz var mı?
Yıkayalım.
Yıkamamız lazım değil mi? Su getirmem lazım size. Güzel güzel temizlemem lazım size.
Bu.
Her yeri yıkayacağım. Size bici bici yaptırayım, bu duşa sokayım, olur mu? Hayır mı?
Bir kere yaptık.
<laughs> Evet, sabah da duş aldılar. Şimdi bir daha duş almayacaklar. Sadece ellerini yıkayacaklar değil mi?
Hadi.
Hadi. Çok sıkıldı Fatih Selim. Ellerini yıkaması lazım. <laughs> Bana bak bakayım anneciğim. Çocuklar, Fatih Selim ellerini yıkamaya gitmek istiyor. Yusuf da gitmek istiyor mu?
Ben oynayacağım.
Ah, Yusuf oynamak istiyormuş. Fatih Selim o devam etmek istiyormuş oyuna. Oynasın mı o? O zaman biz Fatih Selim'in ellerini yıkayalım. Yusuf da oyununa devam etsin. Yusuf. Bakayım Fatih Selim ne yaptın oralara? Ay şuralara damlatmış, her yere baksana, yerlere bile damlatmışsın. <gasps> Ne yaptın anneciğim oraları? Kirlettin her yeri. Eyvah eyvah, nasıl temizleyeceğim ben?
Ben, ben bunu
Ay çok kirlendi. Bakayım. Sakın bir yere elleme, tamam mı? Ben yıkayayım şimdi seni. Hadi çocuklar, biz videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.